Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün Ark'ın 4. bölümünde çekiyoruz. Bugün <clears throat> Ptera evcilleştireceğiz ama ondan önce bayağı bir düşündüm ve şeye karar verdim. Trak'la biraz narko avına çıkacağız. Biraz narko avına çıkacağız. Çünkü benim bayıltıcı ok yapmam lazım. Güzel planlarım var. Ekstradan bayıltıcı ok yapacağım. 5. bölümde güzel bir planım var. Onu yapacağım. Ağaç da kırıyorum ben galiba. Yo, ağırlık güzel. Oha, ağırlığa ban. Çüş. Ver, ver. 247 narko oldu. 2 dakikada bak. Baba öküz gibi narko topluyor. Bu arada mikrofon artık üflemiyorumdur inşallah. Onu düzelttim. Envantere gir. 12 tane. Bende 14 tane varmış. Ha. Sen şunları at bakayım. 26 tane yapabiliyorum. Şimdilik yeter. Şunda var mı çürümüş et? Yok ama çürümeye yakın bir et var. Bu çürüsün hepsi. Ha, ağırlığa ver ya. 39 olduk. Yok, 39'a güzel bir şey yok. Kaproskus eğitebiliriz ama. Açalım. Eğitiriz belki bir ara. Bu bölüm biraz uzun olursa kusura bakmayın. Bu bölümü 20 dakika tutamam. Belki. Abi ben 8 tane alayım yeter ya. Çünkü zaten öyle şey bir şey tutmayacağız. Anladın mı yani? 9 tane üret. 9 tane aldım. 9 tane üret, tamam. Niye üretiyorum? Şey için. Çünkü şimdi biz şey evcilleştireceğiz yani. Ptera, o yüzden. De ben yine seviye atladım. 40'ta ne var? Abi 40'ta hiçbir bok yok ya. Boş ver 40. <clears throat> Çok yavaş bir dinozorum var. Ya raptor olarak yavaş.
Ağırlığı kötü ya. Yavaş değil de ağırlığı kötü. Güzel olsa ağırlığı. Bu arada ormana girdik. Bunun uyuşukluk niye böyle? Ha, düşüyor tamam. Garip. Evet, istediğim yere çıktık. Şimdi burada Ptera olması lazım. Terzi de var. Şimdi biz buraya intikam almaya gelecektik biliyorsunuz. Terzi geliyor. Kaç. Burası da bayağı tehlikeli bir yer ha. <laughs> Oha, adamlar Dilo çetesi kurmuşlar. Sağda. <clears throat> Ptera bulup geliyorum diyemiyorum. Neden? Çünkü videoyu başlat duraklatmayı bilmiyorum ya. Üf. Ya Ptera lazım bana. Ptera kuş lazım. Kuş. Bir Dilo'ya saldırsak GG biz bu arada. Vallahi Dilo bizim Allah rahmetimize kavuştur. Terzi nerede bu arada? Neyse güzel güzel, terzi olmasın güzel. Ananı burada. Buraya ne ara geldi bu ya ananı. Çok yakınındayız. Buraya geliyor, buraya geliyor. Gitti. Tamam hadi hızlı. Tamam. Doldu doldu. Koş. Saldırmıyor neden? Çünkü biz <clears throat> Raptor'dayız. Biz ona saldırsak saldırır ama. Üf, biz nereye gidiyoruz? Tamam.
Şimdi buradan indiğimiz zaman Sarko olması lazım. Sarkosukus. Buralar çok tehlikeli yerler ya. Ormanda hep raptor olur zaten. Raptor kavgası çıkarsak mı acaba? <laughs> Uf, video kaç dakika oldu? Kaç dakikası boşa gitti? 6 dakikası boşa gitti videonun. Kaldı 14 dakika. Ben bu 14 dakikada nasıl tutayım Ptera? Başlığı ne yapayım yani şimdi? Ptera evcilleştiremem mi yapayım? Ne yapayım? Of ya. Abi o bir seviyelik hayatta evcilleştirmem ben onu ya. O kadar netim yani. Hayatta olmaz o. Böyle daha az oluyor. Bacaklara koşacak. Aa bak orada da raptor var. Of Sarko ya. Buraya gelmesin de gelmez. Ananı satayım. Bize gelmiş ya. Bize gelmişler. İkisi de bize gelmiş. Öldük biz. Öldük. Ne? Kaç. Şimdi ne yapmamız lazım? Koş koş koş. Öldük. Bu kadar da olmaz ama ya. Buraya trike'ımla gitsem ölür mü bilmiyorum. Şunu yapsana. Gamma 4. Aynen. Heh. Şimdi bitirdim sizi. Abi buna da artık başlık bulurum ben bunu artık. Nerede öldüm be ya? M'ye bas be. Nerede öldüm ben?
Tehlikeli bir yerde öldüğüm kesin de nerede öldüğümü bilmiyorum. Galiba Redob'un yakınlarında öldüm galiba. Ve hala Ptera yok ya. Hayır, yere de bakıyorum, havaya da bakıyorum. Uçan bir Ptera göremedim. Ya abi, Pegomastax mı ya? Git bir ya. Ölmüşüm, eşyalarım nerede daha belli değil. Adam beni kovalıyor. Aa, Sarko. Burada mı öldüm ulan acaba? Aa, galiba orada öldüm. Buralarda öldüm galiba. Cesedimi acilen bulmam lazım. Aha, ışık tamam. Bu benim cesedim bu. Orada ölmüşüm. Gidip eşyaları alacağım, sonra eve döneceğim. Buraya da artık sonra geliriz. Raptor'um da öldü zaten ya. Of. Çok seviyordum ama Trak daha iyiydi ondan anana. Abi işte çok tehlikeli bir yer buraya. Buraya gelinmez. Buraya gelmek hataydı direkt. Bir de Sarko çok uzaktan görüyor ya. Al. Al. Yine öldük ya. Bir eşyaları alaydım bari ya. Terzi, oha, 116 seviye. Terzi de saldırıyor oradan ya. Of. Yeniden de o rastgele konum. Çünkü yatakta donunca uzak oluyor. Keşke yatakta da olsaydım. Yok, bu benim ölümüm değil. Ya abi ya. O eşyaları alacağım. Başıyla artık ne koyarsam koyacağım abi. Eşyalarımı alacağım ben. Çok eşyam vardı. Hayır. En kötüsü ne biliyor musunuz? Hayır. Benim ölmemi geçtim. Keşke Raptor'la gitmeseydim. Raptor'um da öldü ya. Uf.
Hay dayanıklılığını şimdi başlayacağım sana da ananı sikeyim. Aa o şey deme, o raptor, o şey raptoru, o çok piç bir raptor ya. Geliyor arkamdan o da. Al bir raptor daha geliyor. Ben net buralarda öldüm zaten. Arkamdan bir raptor daha kovalıyor, al. Dayanıklılığım da bitti. Siksinler beni şimdi. Arkadan bir de o geliyor. Zehirlendin, oha ya. Trudun. Ah, onu evcilleştirsem. Boş ver onu. Yatak aga, yatak yatak. Yatakta da o yatak mesafe. Yatak yatak. Yeniden de o yatak. Abi oraya Trike'la gitsem benim Trike'ın canı abi yalnız o yani fena, yok yok, bunu da öldürürler. Uf. Ben aga eşyalarımı almadan videoyu kapatmayacağım, haberiniz olsun. Ya bu videonun sıkıcı olduğuna farkındayım. Ya zaten yayında oynayacağız. Çok üzüldüm şu an. Zaten yayında da oynayacağız, merak etmeyin. Sıkıntı yok yani. Tabi yayın olursa attığım gönderiye de şey yapın. Bakın, like atın. 10 like'da attığım gönderiyi okuyun ya da. Bir gönderi paylaştım. Ben buralarda öldüm. O Sarko denen piç beni öldürdü. Piç beni <laughs> öldürdü. Abi ben zaten eşyalarımı alana kadar eşyalar gitti ki. Yani biz neye uğraşıyoruz anlamadım onu da. Ya gitmediyse çok sevinirim ama %90 falan gitti ya. Gitmemesi zor bir olasılık. Aa, öldüğüm yer tamam. Abi ben kıyıdan gideceğim. Üşüyorsun. Tamam. Tamam, enerjin doldur. Hızlı hızlı hızlı. Ben raptorlarla savaşıyorum. Dilo bana saldıracak şimdi. Hadi. Of Allah'ım ya. Aha.
Yok, bu benim daha önceki ölüm. Benim cesedimi de yemişlerdir. Ya sinek geldi. Başlayacağım sineğine de şimdi. Allah'ım hala geliyor ya. Aha terzi burada, tamam. Beni terzi öldürmüştü yani cesedim buralarda. Ya gelme, git git gelme. Şu an cesedimi arıyorum ve bulamıyorum. Cesedim nerede benim ya? Abi benim bak. Şu mu lan yoksa? Ya bak yine öleceğim. Yeter ama ya. Saldırma işte. Saldırma ya. Kaç dakika oldu? Bu videoyu atacağım da ben. Uf. Abi bak. Şu an var ya çok sinirliyim. Çok, çok böyle resmen acayip sinirliyim şu an ve cesedim muhtemelen yok artık benim. Ha, anladınız mı yani? Cesedim zaten gitti benim. Metal kazmam vardı ya. Çok önemli eşyalar yoktu. O kadar önemli dediğim eşyalar yoktu ama işte eşyalarım vardı. Bayıltıcı oklarım vardı. En kötü onları alayım bari ya. Ulan ben bir Rex evcilleştireyim. Hepinizin ağzına sıçacağım. Siz bekleyin lan. Vallahi ben çok sinirliyim. Videoyu kapatasım var şu an. Olmadı 20 dakikada videoyu kapatırım. Zaten 20 dakika oldu bile yani.
Ya abi. Öf. Bayıltıcı okla siksem ne? Bayıltıcı okla sıksam da bok bayılırlar zaten. Özellikle terzi adam 110 bilmem kaç seviye. Al bu orospu. O dediğim o piç işte. Şu. Şu muydu lan o? Bilmiyorum. Burada bir terzi var o. Diplo yumurtası buraya bırakmış. Şimdi benim cesedim burada bir yerde olacak. Cesedimde ışık da yanmıyor artık. Ha, yanıyormuş. Şu kıyılara bakayım ben yine de. Sarko varsa zaten ben orada ölmüşümdür. Öf. Burada da zaten Ptera A var. Vallahi sonunda bir Ptera. Ona da doğacak zamanı sıçayım ben. Çok küfür ediyorum. Kusura bakmayın ama ya çok sinirliyim, o yüzden de diyorum. Yoksa etmem, ben normalde o kadar eden bir çocuk değilim. Hatta gerçek hayatta çok az ederim yani. En fazla bir bilemediniz iki. Şimdi bu değil değil mi? İşte bu değil. Ya abicim siz beni bir salmayacak mısınız ama ya? Aga siz bir gelin, tamam. Siz bir gelin. Orada o var. Burada bu var. Ha, o da geliyor. Sıçtım ben. Orada bir ceset var. Vallahi orada bir şey var. O muhtemelen. Tamam. Cesedimi buldum. Tamam, orada bir ceset var işte. Buldum, tamam. Oraya hızlıca gitmem lazım hemen. Aga ben beyler videoyu kapatıyorum. Ben eşyaları alırım video dışında. Bay bay.